İlk olarak Yedigöller Milli Parkı'na. Derken yol üstünde durduk arkadaşlar. Burada doğal ürünler satan bir tane abi var. Şimdi Abant Gölü'ndeyiz. Çok güzel bir yer. Yol üstünde böyle Saray Helvacısı diye bir yer var. Buradan helva alacağız. Kartalkaya Kayak Merkezi'ne çıkmadan önce böyle bir yer var ve piknik yapmak için çok güzel. Lan ne yapıyorsun? Oltu Cağ Kebabı diye bir yere geldik arkadaşlar. Merkezden birazcık uzakta. Siz ne kadar yerseniz o kadar geliyor. O yüzden hesabını yapıp gelin. Bir de bu dükkanda börek yiyeceğiz arkadaşlar. Fiyatı çok uygundu. Tadını da çok beğendik. Ayrıca Bolu'daki fırınlarda bu şekilde sütlaç satılıyor. Gelirseniz mutlaka deneyin.